Berber ve kuaförlerde de yeni saat düzenlemesi bu akşam başlıyor. Şimdi detayları alacağız. Kocaeli'nden Halit Yılmaz karşımızda. Nasıl yapılacak, o kısıtlamalar nasıl uygulanacak Halit Yılmaz?
Canan Reçber, Cumhurbaşkanlığı kabinesinden çıkan kararlar neticesinde bu akşam 20 itibarıyla başlayacak olan kısıtlamada berberlere de o bir düzenleme getirildi. Berberler daha öncesinde koronavirüs tedbirleri altında çalışma şartlarını sabah 8'den akşam 10'a kadar sürdürüyorlardı. Ancak bu yeni kararname ile birlikte hemen şunu belirtilen bu yeni alınan tedbirler kapsamında berberler artık sabah saat 10'da akşam 8'e kadar çalışacaklar. Yani günde 4 saat diğer çalışma sistemine göre eksik çalışmış olacaklar. Tabii bu arada alınan tedbirler kapsamında koronavirüsle mücadelede işte berber salonlarındaki koltuk sayıları yarı yarıya düşürülmüştü ve herkese tek kullanımlık havlular sunuluyordu. Bunun yanında önceden yanda ustasının çalışmasını izleyen çırakları da devreden çıkartıldı. Çünkü her bir müşteriyle bir kişi, yani en az temas düşünülerek hareket ediliyor ve alınan tedbirlerde bütün kullanılan malzemeler de yine koronavirüs tedbirleri çerçevesinde dezenfekte ediliyor. Bu arada şunun altını özellikle çizelim. Bir yoğunluk olabilir. Nedir o yoğunluk? Hiç şüphesiz koronavirüs nedeniyle o 4 saatlik eksik çalışma, akşam saat 10'a kadar berber, kuaför ve güzellik merkezlerinden hizmet alan vatandaşlar bu kapsamda daha erken gelebilirler. Gün içerisinde yayabilirler bu hizmet alımını veyahut da hafta sonları da açık olan berber, kuaför ve güzellik merkezlerinden hizmet alabilirler. Çünkü 4 saat eksik çalışılacak. Daha önce sabah 8'de başlayıp akşam 10'da biten mesai şimdi sabah 10'da başlayıp akşam 8'de sona erecek. İşte bütün bu çerçevede berberlerde bir yoğunluk durumu söz konusu ama o yoğunluğa rağmen yine berber salonlarında alınmış tedbirler çok önemli. Çünkü koltuk sayıları zaten önceden düşürülmüştü ve bu tedbirler kapsamında herkese kişiye özel hijyenik ürünlerle birlikte hizmet ediliyordu ve kullanılan bütün malzemeler de dezenfekte edilip vatandaşlara böyle hizmetler veriliyordu. Tabii daha önceleri berberlerde tıraştan sonra ne içersiniz sorusu sorulamıyor. Çünkü o kapsamda berberlerde ikramlarda yasaklanmış vaziyette. İşte bu akşam 8'de dükkanlarını kapatacak olan berber, kuaför ve güzellik merkezleri ve alışveriş merkezleri yarın sabah 10'da yeniden açılacak. Yine gün içerisinde yaklaşık 10 saat hizmet verecek. Canan Reçber.